Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan muhteşem görüntüler getirdim. Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'ın e, yeni projelerde bir arada görüntülendikleri muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Yepyeni projelerle ekranlara gelecek olan Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'ın muhteşem karelerini sizler için paylaşıyorum. Yeni e, işlere atılan Aybüke Pusat'tan yepyeni görüntüleri anında bir video haline getirerek sizler için sunuyorum. Eğer sizler de güzel çiftimizden bir arada muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.